Sevgili izleyiciler, İstanbul'da yürütülen casusluk soruşturmasında tutuklanan Hüseyin Gün'ün telefon rehberinde yer alan isimler inceleme altına alındı. Gün'ün rehberinde yabancı ülke mensuplarıyla irtibat kurduğu değerlendirilen bazı numaralara rastlandı. Soruşturma kapsamında dijital materyallerin de incelenmesi sürüyor.
Casusluk tutuklusu Hüseyin Gün'ün telefon rehberi incelendi. Yabancı bağlantılar iddiası araştırılınca ajanlar da deşifre oldu. Gün'ün CIA ve FETÖ bağlantıları ortaya çıktı. Ekrem İmamoğlu'nun seçim kampanyasını yürüten casusluk soruşturması kapsamında tutuklanan Hüseyin Gün'ün dijital materyallerine ilişkin incelemeler devam ediyor. Gün'ün telefon rehberinde çok sayıda yabancı uyruklu kişiyle bağlantı kurduğu anlaşıldı. 6587 kişilik telefon rehberinde çok sayıda İngiliz, İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri ajanının numaraları yer aldı. Hüseyin Gün'ün FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in gölgesi olarak bilinen Mustafa Özcan ve kırmızı listede aranan çok sayıda FETÖ mensubuyla da irtibatlı olduğu ve eşgüdüm içerisinde hareket ettiği görüldü. İstanbul Terörle Mücadele Şubesi'ndeki sorgusunda Gün'e bu isimlerle bağlantısı da soruldu. Mustafa Özcan'ı tanıdığını belirten Gün, 2012'den beri tanırım, Koray Şanlı isimli şahıs vasıtasıyla olmuştur ifadelerini kullandı. Gün'ün telefonunda İngiltere İstihbarat Servisi MI6, Amerika Birleşik Devletleri İstihbarat Servisi CIA, İsrail İstihbarat Servisi Mossad yetkilileriyle İsrail Başbakanı Netanyahu'nun danışmanı Birbaum George, İsrail eski Cumhurbaşkanı Şimon Peres'in oğlu Çemi Peres'le irtibatları yer aldı. Soruşturmanın Türkiye aleyhine yürütülen bilgi aktarımı ve siyasi manipülasyon iddialarını kapsadığı ifade edildi. Hüseyin Gün'ün ifadesinde bazı isimleri tanıdığını ancak herhangi bir casusluk faaliyeti içinde olmadığını söylediği öğrenildi.